Hava acayip yağmurlu ya. Bu havalar hiç benim havalarım değil. Kendimi böyle içeri kapanmış, kısılmış hissediyorum. Neyse, moral bozmak yok. Bugün pazartesi. Kargo zamanı. Penny. Çok iyi. <laughs> Beklediğimden daha kaliteliymiş. Acayip sevdim. Bu pennyboardlar bu tarz e, kaykaylara ismini veren marka. Penny markası. Avustralya markası. Senelerdir almak istediğim bir şeydi. Gayet sağlam. Çantaya sığabilecek bir boyda. Bu cruise board'umu da çok seviyorum ama tabii ki seyahate uygun değil. Boyuna baksanıza. <laughs> Bu bunun yarısı kadar hemen hemen. Aa, bir şeyler var bunda. Sıvı kutusuna koyalım. Yeni kaykayı yağmurda test edeyim camiye kadar diyordum. Dışarı çıkınca ne fark ettim? Karanlıkta parlıyormuş. <laughs> Aman Allah. <laughs> Bu modelin adı Casper'dı zaten. Demek bu yüzden Casper diyorlar. Hem beyaz olduğu için hem de gece hayalet gibi parlıyor. Yalnız yerler çok kaygan ya. Benim büyük board'a alışmışım. Bu şu an bana çok tehlikeli geliyor. <laughs> Oho.
Şu dağ manzarasını görünce her seferinde diyorum ki ofisi iyi ki buradan tutmuşum. Bizim araba burada. Demek ki kimler buradaymış, kimler buradaymış.
Ben kaykay mı aldın?
Evet, nasıl?
Yeni mi? Nerede aldın?
Yeni. İnternetten. Ah, evet, bir pazartesi daha ve bir soru cevap daha. Devran sormuş, koştuğunda tripodu yerleştirip sonra koşmak nasıl oluyor? Süre vesaire uzamıyor mu demiş. Uzuyor ama çok önemsemiyorum. Sonuçta sürem zaten çok kötü. Rekor kırmaya çalışmıyorum. Koşarak tripodu bırakıyorum, koşarak alıyorum. Arada duraklıyorum falan. Ama hani yarım saat falan koştuğum için totalde o bir dakikalık kayıp falan çok önemli olmuyor. Zal sormuş. Abi yazılım ile ilgili teknik içerikleri öğrenip uygulamak için içerikleri nasıl tüketiyorsun? Okuyarak mı, video izleyerek mi? Teknik şeyleri okuyarak her zaman daha hızlı tüketebilirsiniz. O yüzden benim ilk tepkim okuyarak tüketmek olur. Okumama rağmen hala, e, istediğim gibi anlamadıysam o zaman belki bir iki tutorial bakarım. Video tutorial'lar vesaire. Abi senin gibi kahveden anlayan birine sorayım. A yüz birdeki hazır filtre kahveler hakkında ne düşünüyorsun? Ya hiç içmedim. A yüz biri de hiç sevmiyorum. <laughs> Pek pek girmem. BİM olsa BİM'i seviyorum biraz da ama A yüz birin ortamı beni çok basıyor ya. iPhone mu Android mi gündelik kullanım için demiş. Ben senelerce Android telefon kullandım. Şu andaki telefonum iPhone. Onu da kamerası için tercih ediyorum. Eğer video çekiyorsanız, fotoğraf çekme böyle şeyiniz varsa, hevesiniz, hobiniz varsa iPhone daha mantıklı. Ama onun dışında bana Android daha kullanışlı geliyor hep. Bana ne bileyim, belki de kendim Android geliştirici olduğum için ve senelerdir kullandığım için Android hala bana çok tanıdık ve çok sıcak geliyor. Ve her şeyiyle hani özelleştirebildiğimiz için de daha böyle kullanıcı dostu geliyor. Ama, e, herkese göre değil, anlayabiliyorum yani herkese göre olmadığında. Evet, frame'i ortaladım. Cevaplara devam ediyorum. Ortalayabildiysem yani. Şu an yazılımcı olmak için üniversite okumaya gerek yok diyorlar. Yazılımcı olmak için üniversite okumaya gerek yok. Evet ama, e, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri gibi bir üniversite okursanız, bir bölüm okursanız bunun çok büyük faydasını görürsünüz. Sizi birkaç adım çok hızlı öne çıkarır. Bu son birkaç senedir abartıldığı kadar önemsiz bir şey de değil üniversite. Özellikle de iyi bir üniversitede okumuş olsanız müthiş olur. Taşköprü Spor <laughs> kullandığım iPad'in modelini sormuş. Bir bilgisayar mühendisi olarak kullandığım iPad'in modelini bilmiyorum. Houston'a gittiğimde aldım. iki bin yirmi üçte aldım. U S B C'si olan iPad'in Pro'su. Muhtemelen M bir çipli mi bu? M bir çipli iPad Pro olabilir. iki bin yirmi beş yılında Android geliştiriciler neler bi-, bilmeli videosu gelir mi abi demiş İsmail Fatih.
Ya ben artık kendimi pek Android geliştirici gibi hissetmiyorum ya. Bayağıdır hani geliştirmeden bayağı uzaklaştım. Artık bence doğru olmaz benim böyle bir video çekmem. Çünkü şu an artık inanın ben de pek bilmiyorum yani Android geliştirici ne bilmeli. Çok genel konuşabilirim. Şunu bilmeli, bunu bilmeli diye genel şeylerden bahsederim ama böyle teknoloji olarak işte şu kütüphaneyi bilmeli, şu paradigmayı bilmeli, şu blogu takip etmeli gibi bir şeyi söylesem de bence çok doğru olmaz ya. Kod adı demiş ki, Kod adı bir sürü bir şey söylemiş. <laughs> Kotlin'de nasıl dokümantasyon okunur? Bir senedir Android Kotlin çalışıyorum. Hala bir yere bakmadan kendi başıma bir şeyler yapamıyorum demiş. Yani şu an benim Android'de onuncu senem. Bir şey yap dediğiniz zaman bana bir şey yap deseler ben de bir yere bakarak yapıyorum. Yani bu bir yere bakarak yapılan bir şey. Bol bol uygulama yapmak, bol bol örnekler geliştirmek, bir an önce bir takımın içine girip gerçek tecrübe kazanmak çok önemli. Çünkü herkes şey söylüyor ya işte portfolyonda iki üç tane app olsun. Tamam, to do app'i yaptın, şu app'i yaptın, bu app'i yaptın ama gerçekten yüz binlerce kullanıcının kullandığı, gerçekten çalışan, gerçekten bir problemi çözen bir işin bir parçası olmak çok farklı. Son soru, son soru, bunu da cevaplayayım. Hocam bu video serisi hayatınızın sonuna kadar aynı düzende mi devam edecek yoksa belli bir hedef var mı diye sormuş Abdülgani Şen. Çok emek gerektiren bir şey, çok fazla efor sarf ettiğim bir şey. Kendim her videomdan memnun olmuyorum. Aslında en önemli şey bu. Eğer kendi yaptığım videoları izlemekten keyif almamaya başlarsam, şu anda mesela yüzde altmışa yüzde kırk gibi, yani hala yaptığım çoğu videoyu beğeniyorum izlediğim zaman. Ama neredeyse yarısını artık tam beğenmiyorum. Ee, bu beni biraz demotive ediyor. Yani bir videoyu izleyip tam o istediğim şey yapamamışım. Yani o hissi, o atmosferi verememişim gibi hissettiğimde işte orada bitiresim geliyor. Genelde beni geri döndüren şey, yani denk geliyor. Birisi arıyor mesela, birisi mesaj atıyor ve diyor ki abi işte senin videonu izliyoruz. Ya da bana video atıyorlar mesela, televizyonlarını çekmişler, televizyonlarında ben oynuyorum falan. Bunu görünce bunlar hoşuma gidiyor. Yaptığım şeyin hoşa gitmediğini veya işte yaptığım şeyin yeterince ilgi görmediğini düşünürsem tabii ki ben de maalesef çok hızlı demotive oluyorum. Ama dediğim gibi en önemlisi kendim izlediğim zaman videoyu beğenmediysem o zaman böyle ah. Akşam oldu. Yağmur hala kesilmedi. Konya için enteresan bir akşam.
Kendimi çekiyorum abi. Selamünaleyküm.
Kamera mı bu ya?
Telefon da şeye bağlı, tripoda bağlı.
Öyle mi?
Hı hı.
Nereye çektiriyorsun?
Kendimi çekiyorum şimdi.
Kendini çekiyor.
Hı hı.
Nereye vereceğim bunu? Televizyona mı çekecek?
<laughs> Ben YouTube'a video çekiyorum da abi.
He.
Saat dokuz buçuk, yedi bin üç yüz adım. dokuz elli üç, on K. Beni çekiyor abi.
Biz, biz tesadüf çıktık, bozduk. Bir daha biz de kaydetmiş olalım.
Hiç, hiç sıkıntı yok. Ya gidişim, gidişimi çekmiştim. Dönüşüm önemli değil. Hayırlı akşamlar.